UEFA Avrupa Ligi'nde dördüncü hafta maçları dört Kasım iki bin yirmi bir'de oynandı. Videomuzda dördüncü haftanın toplu sonuçlarına, puan durumuna ve beşinci haftanın program ayrıntısına yer verdik. Avrupa Ligi'nde dördüncü haftanın toplu sonuçları şöyle. dördüncü haftada E grubunda temsilcimiz Galatasaray evinde Lokomotiv Moskova'yı ağırladı. Galatasaray ilk yarıda öne geçtiği maçta ikinci yarı yediği golle sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldı. Galatasaray'ın grubunda diğer maçta Marsilya ile Lazio iki iki berabere kaldı. D grubundaki temsilcimiz Fenerbahçe ise bu hafta Belçika'ya Antwerp deplasmanına gitti. Fenerbahçe yirmi bir Ekim'de iki iki berabere kaldığı ilk maçın rövanşında dört Kasım'da rakibini üç sıfır yenerek D grubunda ilk üç puanını almış oldu. D grubunda diğer maçta Frankfurt Olympiakos'u iki bir yendi. Haftanın diğer sonuçları ekranda görüldüğü gibidir. Avrupa Ligi gruplarında dördüncü hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. A grubunda Lyon dörtte dört yaparak topladığı on iki puanla Avrupa Ligi'nde son on altıya çıkmayı garantiledi. Grupta ikincilik ve üçüncülük için yarış dörder puanlı Sparta Prag ve Glasgow Rangers ile iki puanlı Brøndby arasında devam ediyor. Avrupa Ligi B grubunda henüz netleşen bir şey yok. Grupta sekiz puanla Monaco birinci, altı puanla Real Sociedad ikinci, beş puanla P S V üçüncü ve bir puanla Sturm Graz son sırada yer alıyor. Avrupa Ligi C grubunda da henüz hiçbir şey net değil. Grupta Napoli yedi puanla birinci, Legia Varşova altı puanla ikinci, beş puanla Leicester City üçüncü ve dört puanla Spartak Moskova C grubunda sonuncu sırada yer alıyor. D grubunda Frankfurt on puanla şimdilik birinci sırada. Olympiakos'un bu hafta yenilmesi çok güzel oldu. Olympiakos şimdilik altı puanla ikinci sırada ve Fenerbahçe'miz bir galibiyet iki beraberlikle beş puanda grupta üçüncü sırada yer alıyor. Grupta bir puanla Antwerp ise son sırada yer alıyor.
E grubunda Galatasaray'ımız iki galibiyet ve iki beraberlikle topladığı sekiz puanla birinci sırada yer alıyor. Bu hafta Lazio ve Marsilya'nın da berabere kalması bizim için çok iyi oldu. beş puanlı Lazio ikinci, dört puanlı Marsilya üçüncü ve iki puanlı Lokomotiv Moskova grupta son sırada yer alıyor. F grubunda dokuz puanla Braga birinci, yedi puanla Zvezda ikinci, beş puanla Midtjylland üçüncü ve bir puanla Ludo son sırada yer alıyor. G grubunda on puanla Leverkusen birinci, yedi puanla Real Betis ikinci, altı puanla Celtic üçüncü ve henüz puanı olmayan Macar temsilcisi Ferencvaros grupta son sırada yer alıyor. H grubunda West Ham on puanla birinci, Dinamo Zagreb altı puanla ikinci, Genk dört puanla üçüncü, Rapid Wien ise üç puanla son sırada yer alıyor. Gruplarda dördüncü hafta sonu itibarıyla son on altıya çıkmayı garantileyen tek takım A grubundaki Lyon oldu. Diğer takımlar için mücadele devam ediyor. Avrupa Ligi'nde beşinci haftanın programı şöyle. Avrupa Ligi'nde beşinci hafta maçları yirmi beş Kasım Perşembe günü oynanacaktır. beşinci haftada temsilcilerimizden Galatasaray evinde Marsilya'yı ağırlıyor. Fenerbahçe ise Olympiakos deplasmanına gidiyor. beşinci haftada Galatasaray'ın maçı saat yirmi kırk beşte, Fenerbahçe'nin maçı ise saat yirmi üçte başlayacaktır. beşinci haftadan sonra altıncı hafta dokuz Aralık'ta oynanacaktır. Son haftada Fenerbahçe evinde Frankfurt'u ağırlarken Galatasaray ise son maçında Lazio deplasmanına gidecektir. altıncı hafta ile Avrupa Ligi'nde grup maçlarımız da bitmiş olacaktır. Grup maçları sonrası artık son on altı turuna geçmiş olacağız. Böylelikle Avrupa Ligi ile ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, hoşça kalın.